Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Metin iki oynuyoruz. Evet, çok saçma sapan bir şey gibi durabilir ama cidden saçma sapan bir şey. Ee, emek bir server Metin iki. Burada e, bu seviyede baştan sona yüz beş levele kadar atı çağıralım. yüz beş levele kadar kasacağız ve ondan sonra ve evet ondan sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? V S'liğine başlayacağız bunun, yani e, bunun V S'liğine gideceğiz. İlk olarak elimdeki do doluyu göstereyim. Yani bir kasılmak için en az bir kırk ort dolu lazım bize. Ondan dolayı ben kırk dört ort dolu geldi benim şansıma. Yani bayağı şanslıyım. Aslında olmayabilirim. Hı. Düşündürücü. Ee, ilk ben bir levelden beri çekmeyi düşünüyordum. Yani bir levelde başlayıp son levele kadar tüm mantarı. Bir levelde başlayıp e, şeye kadar yüz beşe kadar çekecektim. Ama tabii ben video kaydettiğimi sanıyordum. Sanıyordum, evet. Video kaydediyorum diye biliyordum ama lan oğlum şu köşeler çekip öldüreceğiz, evet. Buralarda çok geliyor. Şöyle hemen bir canımız olsun. Daha sonra oradakileri çekeceğiz, köşeye getireceğiz. Ve ilk olarak ben büyülü silah şeyini açtım şuraya. Ee, tabii siz Karabüyü'de açabilirsiniz. Benim bu yani o size göre size kalmış, yani fark etmiyor. Büyülü silah olarak büyülü kılıcı şey yaptım. Şimdi ejderha dönüşü ne şey yapacağım. Lan oğlum gene çok, ha, dur dur tamam dur güzel, tamam güzel. Evet, burada kaçmayın abi. Tek önemli şey kaçmayın abi. Sonuna kadar savaşın. Genç ejder takımı. Aa bu şey, şey ninjalar için kırk sekiz. Bunları da böyle biriktiriyorum da. Hadi oğlum, siz öldüyseniz ölün artık. Evet gençler, şimdi hediyem olacak. Şimdi e, videoyu o hayat en sonunda lan he. Bunun bir tane zırh çıktı ya. Yarım saattir çıkmıyor. Al bunu şöyle mesela getir. Bunu artı basacağım, giyeceğim de şu anda şeyim yok. Hiç değilse bir kılıç bıçak falan getireyim de. Şunu da getir şöyle.
Ve efsunlarını yapalım biz bunun. beş H P kılıç bıçak çiftel yapacağım. Bir de ok, S V'de okunuz varsa ok karşı dayanıklılık yapabilirsiniz. Ben, ben şu anda getirmeyeceğim. Zaten otomatik olarak bazen oka karşı dayanıklılık atıyor. Şey yaparsa da belki getiririz. Gerekirse zaten kasılmalık yapacağım için zırhı o kadar da gerek duymuyorum şahsi düşüncem. Aslında X P şeyi falan getirirdim normalde. Ama kılıç bıçak çiftel H P getireceğim bu sefer. Bu anda zaten öyle getirdim. Bu aslan azından yani bu geldi. Büyüye karşı dayanıklılık geldi ama o kadar da kötü değil. Şimdi şunları biraz keselim de durayım. Şey yiyeyim. Tabii. Tamam, giy şunu. Artı sıfır ama gene de iyi ya, gider var. Evet, şimdi şu Efsun modunu kapatabiliriz. Hmm. Evet gençler, şey diyordum, videoyu ilk şey yapana falan diyordum. Ee, videoyu videoya aşağıya ilk yorum atan ve Metin iki, Metin iki Hero'da olan varsa bu yirmi altı levellik zırhı vereceğim. Evet. Çok O P. Bulunması imkansız değil. İstediğiniz yerden düşürebilirsiniz abi yani. Acayip kolay düşüyor ama bunun özelliği artı yedi ve şeyler gelmiş. Efsunlar tam. Kılıç bıçak çifterle kılıç bıçak çiftel ok H P. Ok karşılayan ılık kılıç bıçak çiftel H P diye geldi tam olarak. Şansı yani. Oğlum bir de C H altıdayız ya. Evet, Metin, e, şeyin adı, Metin ikinin adı e, Hero M T iki. Google'da araş, arattırırsanız ilk olan orada Hero şey yapacaksınız. Tabi ben bunu şimdi söylediğimde siz anlamamış olabilirsiniz. <clears throat> Hero M T iki şey. Metin ikinin adı Hero M T iki. İlk açtığınızda böyle çeşitler falan gelecek size. Oradan da tekrardan bir Hero M T ikiyi seçeceksiniz. Çünkü dört beş tane mene aynı eksiden aynı eksiden girilebilecek Metin şey var. O ben bayağıdır beceri geliştiremiyorum. Aynı eksiden girebilecek şeyler var. on yedide geliyor, o kötü ya.
Hmm. Ben aslında çok fazla şey oynamam, oynamam ya. Sürü çok fazla oynamam. Ee, çoğunlukla şaman oynarım. Ee, şaman daha e, kasılması böyle biraz daha zor gibi geliyor bana. Bana öyle geliyor. Ee, ondan dolayı ben de Surur açtım. Surur zaten üçüncü main'im. Üçüncü olarak şeyim. Standardım e, savaş, savaşçı, şaman, son, en son olarak da Surra. Savaşçı açacaktım. Vazgeçtim daha sonra. Neden vazgeçtim ben de bilmiyorum ya. Keşke savaşçı açsaydım. Her neyse, bunu zaten elli levele kadar kastık. Şöyle verelim de tamam. Oğlum buradan herkes geçmiş de şey yapmış ya. Kesmiş hayvancıkları. Bana bırakmamışlar. Evet, ben de kat değiştireyim o zaman. Köyler. Dur lan, ne köyleri. Şuradakileri de keselim de öyle kat değiştirelim. Hmm, örümcek zindana ikinci kat sonuna gidelim. Hemen hızlı hızlı kasılıp şey yapacağım, bitireceğim şeyi. Kaç dakika? O daha yedi dakika olmuş. Hemen e, hızlı hızlı bitireceğim. Kar yağıyor lan, güzel. Hemen hızlı hızlı yani level atlayacağım. Bir yüz beş level'e geldiğimde söylediğim gibi o yani seviyeyi bitirmiş olacağım. Ve oğlum buna böyle seviyeyi bitirmiş olacağım ve sene lan seviyeyi bitirmiş olacağım ve e, V S'lik şeylere gireceğim. V S'lere gireceğim. Aa bak, burada köşeye kadar girilmiyor iyice. Tamam, bu da kötü. Kötü. Uuu, bayağı bir vurdular abi ya. Ee, şimdi ben kasılmak için tabi buradan bir kas çıkmam lazım da. Dur dur çıkmayayım abi. Şununla basayım. Şununla basayım. Zaten teşim diye hemen bir skill atalım şöylemesine. Bu dakikasında ölelim. Hemen bir tane set almam lazım usta. Şuna da alacağım.
Abicim canım da olsun diyeyim direkt. Birinci skill yani ejderha dönüşümü kullanacağım. Çünkü şu büyülü kılıç çok iyi ya. Çünkü neden? Çünkü X P'miz yüzde doksan sekiz virgül kırk dörtte. Yani kırk üç level olacağım. Evet, şöylesine verelim. Evet. Hadi. Abi yapma. Herhalde bunun böyle olacağı yok. Of of. Şunu şöyle bas. Köyler değil. Zindan gene ama birinci kat sonuna gidelim. Abi normalde ikinci kat sonunda kasılmam lazım da. Galiba çok çektim diye ya. Normal çünkü kırk üç, kırk, kırk iki, kırk üç leveldeyken başka P V P'lerde de gidiyordum. Şey, başka emek, emek serverlerde de. Oğlum Allah bak, bunu vuracağım, buna vurdum daha çok. Evet, bu gibi gidiyor. Tabii ki de bizim kalkanda sersemeye karşı bağışıklığımız olmadığı için çok kötü. Böyle otomatik saldırı yapsak da tek tabancalığını başlattırmasan. Evet, şimdi Gile'ye başvurma vakti. Evet, buna ne istiyorum? Az isteyeyim ya, on M yeter ya, on M. on M yeter. Evet. Eksi yirmi K. on K, otuz K vurdu lan. Bayağı iyi vurdu ya. Evet, otuz K'dan vurdu resmen bana bildiğin yani.
Evet. Abi neden böyle şeysiniz ya? Evet. üç, altı, sekiz tane sıfır olması, ee, sekiz tane şey olması lazım. Oğlum bak. La, abi ya. Bunlar neyin kafasında ya? kırk levelim amına koyayım, gelmiş adam yüz beş level şey yapıyor. Ulan oğlum senin yan çarşısı yürü git burada kastırma lan. Vallahi abi yüz beş levelsin, gidersin şeyde kastırırsın. Kızıl, Kızıl Orman'da kastırırsın. Buradakini atlayacağına üç kat daha iyi level atlar. Hadi. Helal. Evet gençler, gördüğünüz gibi e, orada normalde attan inip kaçabilirdim veya atla oradan çıkmaya çalışıp kaçabilirdim. Ama e, X P oranına baktım ve az kaldığını görünce ben de devam ettim. Ölseydim alsaydım da bir şey olmazdı artık. Şuradan da iki tane şöyle zırha verelim. Altı oldu zaman bize. Şu köşeye doğru çekelim biz bunları. Evet. Şimdi şöyle mesela hmm. Neden böyle köşeye doğru çektiğimi sorarsanız ee, Çünkü köşeye doğru çekiyorum. Çünkü normalde burada adamlar etrafımı sarar ve arkamdan da bana vurabilirler. Ee, tam arkadan arka tarafa vuruyor mu tam bilmiyorum. Ama e, o arka taraftaki o vuruşları şey yapmak için, savuşturmak için arkamı sağlam alıyorum ve sadece önüme ve sağıma soluma getirmek için o köşeye çekiyorum. Evet. Köşeye çekiyorum şeyleri. Ee, canavarları, yaratıkları diyeyim. Kaç dakika olmuş? Nerede lan dakika? Heh, on beş dakika olmuş. Bir böyle elli olayım. Al işte yüz beşler mi geldi? Yok yok tamam o değilmiş. Ya da böyle birazdan kapatırım ya. elli olmama gerek yok. beş leveliz. Şuradan da gel beceriye şuna ver. Attanın dört yap. Bunu yap. Dehşete bas. Evet şöyle mesela gelip de bire bastığımızda tamam. Ha böyle arkamızdakiler de asırlı. Ama arkamı sağlam almaya böyle daha şeyim ya. Bir de orada böyle eğer yüksek bir yerdesiniz, yerdeyseniz yani levelinizden daha yüksek bir yerdeyseniz oradayken böyle biraz daha az, yani bu ortada hayvan gibi çekersiniz ama bu or şeydeyken, köşedeyken biraz daha az bir şekilde çekersiniz yani. Şu kısmı çekersiniz. Şöyle mesela bir alan çekersiniz. Şu an tam gösteremedim ama anladınız işte siz. Ama tabi levelinizin yettiği ve normal bir levelden yüksek bir yerdeyseniz gelin, geçin ortaya bir hayvan gibi çekin. Evet, kırk altı level oldum. Hemen ben böyle hızlı hızlı level atlıyorum, ne güzel. Yarım ay düştü. Yarım ayı alalım. Kaç levellik kılıçtı bu? altmış levellik, tamam, ben bunu altmış level olunca belki yerim ama dolu daha iyi ya. Şimdi bir kırk dört. Evet, size sorum. kırk dört ortalama dolu mu daha iyi? Yoksa artı dokuz yarım ay mı daha iyi? Tamam, ben bunu artı dokuza basacağım. Evet. Ben sizden bunu öğrenmek istiyorum. Sur olarak değil, kasılmalık olarak. Ya kasılmalıkta da çoğunlukla düz vuruş yapacağım için düz vuruş olarak, e, kasılmalık olarak hangisi daha iyi sizce? Evet. E, şimdi verildiğinde kırk yedi olduk. Hadi kırk. Hala kırk yediyiz.
Evet, şöyle mesela bir bölge değiştirelim hemen, örümcek zindanı ikinci kat sonuna geçelim. elli level olduk sayılır. Ondan dolayı hemen bu kısma geçeyim ki tabi az az çekerek. Şuradan hemen ver sekiz dokuz olsun. Güzel. Geç köşeye de şöyle. Şöyle ilk kere bas abi, geldiği kadar. Evet gençler, gördüğünüz gibi normalde bir ortadan çeksek bütün orada gelirdi. Ama burada şey de olduğu için daha az kişi geldi, yani alanımız daha az olduğu için daha az kişi geldi. Ve tabii orada profesyonel bir olmayan ama leveli yüz beş level olan bir şaman gördük. Şuradan şuna grup daveti atsak ne haber, ne der? Grup davet o otuz şey level aralığı olduğu için edemiyorduk değil mi? <clears throat> Biraz ilerleyelim şöyle. Şuralara doğru. Evet. Kesilmiş lan buralarda. Geliyorlar, kesiyorlar, kesiyorlar, sonra gidiyorlar abi ya. Kesmesenize insan gibi şey yapalım, bize kasılalım değil mi ama? Ama kesmezlerse nasıl kasılacaklar, sıkıntı. Evet, çok az X P geliyor. Az az grup grup kes, kesiyor, keseceğimden, kestiğimden galiba. Allah belanı versin, bir türlü konuşamadım. <clears throat> on dokuz dakika oldu. O yirmi dakikaya bir yakın oldu. Dosya boyutu da iki megabaytlık bir şey oldu. Tamam, bu hemen benim bir beş on dakikamı falan alır atmalı. Kırmızı var kaç? altmış yedi de var aslında. Of, bugün de herkes Ronin Ronin Ronin. Evet, şöyle mesela yapsak K D P'sine bakmak için. Şöyle mesela bir iki vuruş atsak. Evet, sersem yedik. Az vuruyor lan. Hmm, az vuruyorsun. Vallahi ama ben tam göremiyorum ama videodayken ben böyle bir daha bir inceleyeceğim. Bence az vuruyor. Aa, hayır lan abim. Al işte ya, öldük. At da gitti ama atı da almanın kolay bir yolu var. Hemen buradan buna basıp at geliyor. Hem de hiç beklemeden. Evet gençler, bu seviyenin de o hayalet maske başladık. O artı dört. Al al al. Al al. Savaşçının zaten artı dokuz yapar satarız. İşlemlerim de iyice şey ya. Kılıç çöp F L P büyük taşıyan falan da kasılmak için o kadar da O P değil yani. Bir de üzerindeki artı sıfır olduğunda gittim. Öldüm. Evet. Ben de bundan bahsediyordum. Çok fazla çektiğimiz için öldük.
Evet, şuradan şöyle gel. Atı da çağırmadan önce ama ilk önce şu ikisine bir başlayalım. Dehşette basalım. Tamam. Girilmiyormuş. Tamam, çağır. Tamam ya, bunları keseriz artık. Evet, kıçımızı sağlama alalım. Abicim nasıl kesemiyorum ya? Kesmem lazımdı benim onları. Oğlum kırk sekiz levelim bak, iki level sonra kapatacağım videoyu. Videoyu kapatmaya meraklı değilim. Ama gene de bir kapatayım ya, daha sonra tabii. Her şeyde çünkü yükseliyor. Bir gelmiş lan az önce. Oh. Son anda be. Vallahi bak. Bu sefer cidden son andaydı yani. kırk dokuz olduk. Şöyle mesela bir tane verelim, on bir olsun. Şundan da şuna verelim. Ee, bir Surra'ya verilmesi gereken S P H P. Ben son olarak da ee, kasılmalık seviyelerde saldırı veriyorum. Yani Vit, Int, S T R diye veriyorum. Verdiğim yanlış olabilir çünkü o kadar da çok oynamıyorum Surra'yı ben. Ara sıra çok nadiren oynuyorum. Oynadığımda da zaten bu emek serverlerde falan oluyor. Ve setlerde hep Şami falan açıyorum. Bir de çan yaptım mı o kale kask. Kale kask değil mi değil mi? Aynen. Kalma, kaldı bilmem ne. Tamam, kırk bir levellik kaskımız oldu sonra. Şey de var. Ben bunları satarım ya. Tabii kırk bir level kendi kaskımızı giyeceğiz de. Diğerini satarım usta. Hayır. Abicim ya. Üf, ortadan çekmeyeceğiz bundan sonra. Her neyse gençler, yirmi beş dakikaya yakın oldu. Bak yirmi üç dakika, hatta yirmi dört dakika olacak, yirmi üç buçuk oldu. Ee, evet, benden bugünlük bu kadardı bu video. Eğer videoyu, eğer seriyi sevdiyseniz beğenin, sevmediyseniz aşağıda yorumlarda be-, aşağıda yorumlarda belirtin. Ee, ve gene her zaman gibi bana oyun içinden ilk P M atana şey olarak ee, ben bu videodan falan geldim. Bundan dolayı sana P M atıyorum. İlk ben şey, ee, o yirmi altı levellik zırhı verir misin veya dokuz levellik zırhı veya kırk sekiz şeysiniz, nicesiniz bu zırhı ee, şey yapacağız, vereceğim. Ben şahsi olarak vereceğim yani diğer zaten şey yapmıyordu. Ben vereceğim. Evet, onun içinde ilk bana P M atan, atan kim olursa istediği efsunları basıp Şu üçünden bir, üçünden istediği bir zırhı vereceğim. Evet gençler, e, bu videoluk benden bu kadardı. Kampanyamız, kampanyamızı da belirttik zaten. İlk bana oyun için ilk P M atanı istediği bu üçünden istediği bir zırhı veriyorum. Savaşçı veya ninja olmak zorundasınız. Ee, şaman şeyimiz yok ne yazık ki. Şaman zırhım yok ne yazık ki. O bunlar altın gerekmiyor muydu? Her neyse ya, boş boşuna bastık. Şaman zırhımız yok, yok ne yazık ki. Yani savaşçı veya ninja olacaksınız. Ninja olursanız kırk sekiz levellik, savaşçı olursanız yirmi altı levellik ve dokuz levellik zırh kazanacaksınız. Evet gençler, bu videodan benden bu kadardı. Bir türlü bitiremedim ama şimdi bitiriyorum. yirmi beş dakikada, yirmi beşinci dakikada videoyu bitiriyorum. Herkese hoşçakalın. Görüşürüz.